Herkese merhaba arkadaşlar, ben Cüneyt. Bugün sizlere Agar-z oynayacağız. Ve ilk FIFA kazanan Mary. Evet arkadaşlar, oyunumuzu oynuyoruz. Arkadaşlar skin yapmayı bilmiyorum. Hop hop bana verin. Oh. Bereket yağdı arkadaşlar bu arada. Şu kırmızı çizgiler. Arkadaşlar Agarz'da bölüme yok herhalde. Oo varmış ya, ben Agar gibi sandım. Agar-z işte. Dur bakalım, Türk var mı? Dur ya, var mı? Evet arkadaşlar, oyunumuz sansüratla gidiyor. Kral oyundayla. Arkadaşlar kanalıma abone olmayı unutmayın. Burada da fark ettiyseniz süre var. Evet. Arkadaşlar, dur bir dakika, bir şey deneyeceğim ben. Şuradakini alabiliyor muyuz? Oo, içine girdim. Ne deneyeceğim? Neredeyse yarısı içine girdim maşallah. Bereket ya da birime. Evet arkadaşlar, oyunumuz süratle devam ediyor. Kate Usta. Kral oyunda yakalayamaz ki. Kate Usta beni yakalayamaz ki. Kara Usta beni yakalayamaz ki. Hop hop. Yemeyeceğim lan bana. Bana yersen senin hakkın haram zıkkım olsun. Zokkum olsun. Zokkum zokkum. Hakkım haram zokkum. Uy. Allah. Servisim mi geldi lan? <laughs> Ay, Kürdistan. Arkadaşlar inşallah, dur bakayım Türk var mı diye falan yazdım. Arap'la anda Ariba. Şuraya bir şey yazacağım, dur. Aa! Bir şey yazacaktık lan, iki dakika bir şey yazacaktık. Gel lan birleşin lan birleşin. Ee, gelir. Gel, kaçın arkadaşlar, kaçın. Lo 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 lo. Cumhuriyet abla. Du du bi du bi du ba du bi du bi du. Yazacaktım. Yazdığımı anlamazsınız arkadaşlar. <laughs> Uy. Hac. Agar-z nokta com. Arkadaşlar benim ismim nerede ya? Yaranayka. Hani orada önce pro yazıyordu? Uy tipini tövbe tövbe tövbe. Küfür etmek istemiyorum. Anne geliyor. Kaçın. Kaçın. Hayatınızı kurtarın. Bir tane canavar beni yer. Beni yer. Beni yer. Oy, o ışık bir de büyütüyor maşallah. Dur bir dakika. Arkadaş olduğumuzu nasıl ispat edeceğiz arkadaşlar, söyleyeyim mi?
Böyle birbirimize küçük küçük toplar atacağız. Mesela ben şu küçük kızla e, eşleşmek istiyorum. Oo Kürdistan. Oo, sen tabii tabii. Aman Sayko, senden bundan beklemezdim. Çinliler Türklere tuttuğunu sanıyordum ha. Evet. Oo. <laughs> Hav hav hav. <laughs> Ya arkadaşlar gelemiyorum ama can sıkıntısından patlıyorsunuz, ben de biliyorum. Oo, skorum da burada yazıyor. Arkadaşlar dur ben şuraya yazayım. T T R T R R R Lanet lanet diyor. Evet arkadaşlar şunu yazdım, terörü lanetliyoruz. Kürdistan filanların zoruna gidecek. Kazanan Enes. Pro Enes. Hu hu proyum pro. <laughs> Ya burada söylemeyeceğim. Bir tane şarkı açacağım arkadaşlar. Hmm. Yok lan ben nereye gidiyorum? Arkadaşlar oyun kafayı yemiş. Ne şarkısı alayım lan? Arkadaşlar bakmayın. <laughs> Ya kardeşim hep bana şarkıları alıştırıyor ya. Hep kardeşlerimiz ses. <laughs> Arkadaşlar ben açacağım bunu ama arkadaşlar canınız sıkılmasın diye TikTok'u açtım. Gel lan buraya. Ha biraz da sesini açayım. Ama biraz sıkışmış durumdayım.
Çok sıkıldım her şeyden, hiç zevk almaz oldum. Koştur koştur yoruldum, hep aşklardan vuruldum.
Hmm.
Çok sıkıldım her şeyden, hiç zevk almaz oldum. Koştur koştur yoruldum, hep aşklardan kovuldum ama küt küt tık tık atıyor kalbim, koşuyor hızlı hızlı.
Aa benim arkadaşım değil mi?
İçin deli gibi tik tak tik tak, uslanmıyor bir türlü. Küt küt tık tık atıyor kalbim, koşuyor hızlı hızlı. Senin için deli gibi tik tak tik tak, uslanmıyor bir türlü.
Numaramı yazayım hemen, okul numaramı. Arkadaşım.
Hiç çalışmasam böyle, sadece dans etsem, gezsem tozsam eğlensem, dostlar bir de sen olsan yeter. Küt küt tık tık atıyor Kalbim koşuyor hızlı hızlı. Senin için deli gibi tik tak tik tak uslanmıyor.
Heh, arkadaşım da arkadaşlar mesaj attım. Pazar saat ikide oynayacaktık. Beni iyice tanısın diye bunu yaptım. Kral oyunda sildim.
Tak tik tak uslanmıyor bir
Evet. Son süratle gidiyorum. Agar videoları sıkıcı olacağı için artık TikTok izleyeceksin. Ha ha ha. Hele tipine oy. Şarkı bitene kadar video devam edecek, tamam mı? O da bak sapıklık yapma.
Koşuyor hızlı hızlı.
Ha Gökçe.
Deli gibi tik tak tik tak uslanmıyor bir türlü. Küt küt tık tık atıyor kalbim koşuyor hızlı hızlı. Senin için deli gibi tik tak tik tak uslanmıyor bir türlü. Küt küt tık tık atıyor kalbim koşuyor hızlı hızlı. Senin için deli gibi tik tak tik tak uslanmıyor bir türlü. Uslanmıyor bir türlü. Uslanmıyor bir türlü.
Bitti arkadaşlar. Dur. Arkadaşlar video bittiği için özür dilerim. Ah arkadaşlar burada videomuzun sonuna vardık. Ve görüşmek üzere.